Sultan Hamid'in yirmi beşinci cülus yılında, yani tahta çıkış cülus, tahta çıkış yılında, hangi yıldır bu? bin dokuz yüz bir. Memleketin önemli şehirlerinde bir saat kulesi yaptırmak irade edilmiş. Hakikaten ki bunların en meşhuru İzmir'deki Konak'taki saat kulesidir. Fakat bakın Tokat'ta var, Amasya'da var, Samsun'da var, Çorum'da var, efendime söyleyeyim bir tek Sivas'ta yok. Yozgat'ta var, bir tek Sivas'ta yok.
Kaledeki eski mi hocam?
Oraya geleceğim. Şimdi niye acaba Sivas gibi çok önemli bir, yani Sivas'ın daha dün sancağı olan yerlere saat kuleleri dikildi de niye Sivas'a esirgendi ki bu? Bir de bizim yerimiz de mevcut. Cumhuriyet Meydanı, o zaman Cumhuriyet Meydanı değil, Hükümet Meydanı oranın ismi. Meydanımız da var. Öyle Tokat gibi böyle eciş bücüş yere yapılmamış. Dediler ki eskiler, dediler ki efendim zaten kalede bir saat kulesi vardı. Gerek duyulmamış. Ya kaledeki saat kulesinin boyu şuradan şuraya kadar tahta, harhut bir şey, yapı, yapı bile denmez.
Sadece ses çıkart.
Ses çıkartıyor. Üstünde bir işte eski saat var. Efendim, ee, bu kule mule değil yani. Resimlere bakarsanız görürsünüz. Böyle iki katlı işte şuradan şuraya kadar bir tahta bir yapı, bina. Öyle diyorlar yani. Nasıl olsa Sivas'ta bir saat kulesi var. E kardeşim oradaki saat kulesini kim görecek? Kalenin ta tepesindeki saat kulesini. Merkez dururken. Kim kaleye çıkıyor o zaman? Filan, neyse. Ee, ben rahmetli Kadir Üredi, Allah rahmet etsin, büyüğümüz. Onun babası Kale Mahallesi'nin muhtarı imiş. Kara Şükrü muhtarıymış. bin dokuz yüz kırk dört işte o kalenin tesviye edileceği zamanlar belediye başkanı Rahmi Bey çağırmış, muhtarı çağırmış. Demiş ki muhtar, bu saat kulesini buradan kaldıracağız. Niye efendim demiş. Biz buraya İsmet Paşa'nın heykelini dikeceğiz demiş. İsmet Paşa o zaman Cumhurbaşkanı ve Milli Şef. Demiş ki rahmetli muhtar, oranın muhtarı. Efendim yazık olur bu, bak bizde saat kulesi de yok. Bu memleketin bir alameti farikası. Muhtar ben ne diyorsam onu yapacaksın. İleri gitme demiş. İleri gitme.
Muhtar, peki efendim demiş. Siz ne emrederseniz öyle olsun demiş. Siz ne derseniz öyle olsun demiş. Ne, ne diyecek? İsmet Paşa'nın heykeli dikilecek oraya. Ama dikilmedi, ayrı mesele. Yani ta o zamandan böyle bir şey almışlar da programa. Şimdi bu kale meselesinde de şöyle kısaca bir değineyim. Gençler bilmezler onu. Kale mahalledir arkadaşlar. Kalenin üstünde öyle ağaç mağaç yok. Bildiğimiz birer katlı toprak, kireç badanalı evler. Kireç. Kireç de sonradan oluyor. Orada hikayesi var. bin dokuz yüz kırk beş yılında İsmet Paşa Sivas'a gelecek Cumhurbaşkanı. Ne için gelecek? Ali Baba Mahallesi'ndeki müzenin açılışı için. Orada oturmuş ya kendisi. İnönü Müzesi'nin açılışı için gelecek. Demişler ki ya trenden in-, indiği zaman herhalde şöyle bir bakacak, sağa sola bakacak. İlk defa gözü kaleye ilişecek. Kötü kötü çöplükten bozma evler. Hiç olmazsa bunu yıkamayız şimdi burayı. Boyayalım hemen bir gecenin içinde kireç boyasıyla boyayalım da hiç olmazsa beyazını görsün Paşa Hazretleri filan. Bir gecenin içinde orayı boyamışlar. Ondan sonra sonradan ora istimlak edildi. bin dokuz yüz kırk yedi yılında park haline getirildi. Orada oturan kaleliler, Kaleye Atik'tir oranın esas ismi. Belediyenin yardımıyla kanı arabalarıyla Ece Mahallesi'ne taşınıyor. Yani belediye taşıyor daha doğrusu. Vatandaş nereden at araba bulsun da o zaman orayı taşısın. O evler bütün yıkıldıktan sonra bin dokuz yüz kırk yedidir oranın bu hale gelmesi. Ondan sonra orada gördüğümüz çam ağaçları da o, o zaman dikilen çam ağaçlarıdır. Kale düzleniyor, kalenin tesviyesi ve kale park olarak açılıyor.